Fuar gezimizde de şu an sayın seyirciler bambu arılarıyla karşılaştık. Burada neler yapıyor? Firma bunun dışında da ne çalışmalar yapıyor? Hem öğrenelim hem size de bilgi verelim istedik ve şu an Biobest'in standındayız. Yanımızda firmanın biyolojik mücadele koordinatörü Kenan Kütük var.
Evet.
Şimdi Kenan Bey, e, arılarımızı görüyoruz. Büyük büyük, biraz da gerilimli ama tabii ki faydalı ve çok önemli arıların ülkemizdeki ve tarım alanındaki yeri. Önce neler yapıyoruz sizden öğrenelim. Sonra bir e, biyolojik mücadele çalışmamız var. Çok kısa da ona değinelim istiyorum.
Tabii biz e, bambu arılarının Türkiye ve dünya üzerinde e, hem yurt içi hem yurt dışında e, üretimi ve pazarlamasını yapan firmalardan bir tanesiyiz. E, Türkiye pazar payının çok büyük bir bölümüne hakimiz. E, bambu arılarının üretimi e, Antalya'daki tesisimizden çıkmaktadır. Bambu arılarıyla e, yola çıkmamızdaki en büyük sebep e, Türkiye'de aşırı ve bilinçsiz kullanılan hormon oldu. Zamanında e, bu hormon kullanımına mütakip insanlar alternatif e, arayışlara girdiler ve domatesin tatsız, e, renksiz ve kokusuz olması e, hormon kaynaklı bu gibi sebeplerden dolayı e, bizi başka arayışlara itti ve biz bambu arılarını e, üretmeye, satmaya başladık. E, bambu arısı kullanımını gerçekleştiren bir üreticimiz e, tamamen doğal, e, doğayla dost, e, insan sağlığıyla dost, e, aynı zamanda çevre <clears throat> sağlığıyla dost bir üretim gerçekleştiriyor ve e, ilaç kullanımını da aynı zamanda kısıtlamış oluyor. <clears throat> Çünkü içeride canlı bir materyal bulunduran üreticimiz bu canlı materyali korumak adına e, kullandığı kimyasalları indirgemeye, e, kısıtlamaya başlıyor ve e, bu bize kontrollü bir üretim sağlıyor. Kontrollü üretim de doğayla dost, e, tamamen kalıntısız, sağlıklı ürünler anlamında karşımıza çıkıyor.
Bir de biyolojik mücadele kısmımız var. Ona da değinelim. Nasıl çalışmalar yapıyoruz? Çünkü malum e, artık daha organik, daha sağlıklı ürünler diyoruz. Daha dikkatli seçiyoruz bunları işlemlerimizde yaparken. Burada ne avantaj sağlıyoruz?
Biyolojik mücadele bizim için en heyecan verici konulardan bir tanesi. Aynı zamanda Türk tarımının da en öncü ve heyecan verici konularından biri. Çünkü e, biz biyolojik mücadeleyle e, üreticilerimizin kullandığı tarım ilaçlarını indirgemeye, kısıtlamaya çalışıyoruz ve e, entegre mücadele dediğimiz kontrollü mücadele yöntemlerini bir serada aynı anda uygulamak kaydıyla faydalı böceklerin eşliğinde Kısıtlı kimyasal kullanımının getirdiği güvenli gıda üretimini gerçekleştiriyoruz. Ya bu şu demek, biyolojik mücadele yapan bir üretici tamamen kalıntısız, tamamen güvenli bir domates, biber üretiyor anlamına geliyor.
Biraz detaylandıralım daha iyi anlayabilmemiz için. Biyolojik mücadele çalışması yapmadan önceki e, ürettiğimiz, yetiştirdiğimiz ürünler genel olarak nasıl? Sonrasında ne gibi etkiler avantaj olarak bize gelecek?
Şimdi e, ülkemizdeki en büyük sıkıntılardan biri ihracatta yaşanan e, kalıntı sıkıntıları ve bu kalıntılar e, canımızı bir hayli sıkıyor. Çünkü e, Rusya'dan, Bulgaristan'dan dönen bir domates, e, küçük bir üreticinin hatası bile olsa Türk domatesi e, ilaç kalıntılı çıktı diye Avrupa pazarında çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyor ve bizim ihracat yapmamızı engelliyor ister istemez. E, burada bizim Türk tarımının sekteye uğradığı gibi bizim üreticimizin ihracat konusunda da sıkıntıları baş gösteriyor ve ihracat yapamaz duruma geliyoruz. E şimdi biyolojik mücadele yapan bir üretici, bir insan faydalı, faydalı böcekler kullandığı için e, kimyasal kullanımını yüzde doksan indirgiyor ve tamamen doğaya dost, kalıntısız ürünler üretiyor. Kalıntısız ürünler üretmek bir kere e, ihracatta e, değerlendirilebilir, satılabilir ürünleri pazara hazır hale getirmek anlamına geliyor. Aynı zamanda insan sağlığına yüzde yüz güvenli, yüzde yüz gıda güvenilirliği olan e, ürünleri tamamen piyasaya çıkarmış oluyoruz. Önce kendi sağlığımız, sonra bu ürünleri yiyen insanların sağlığı olmak kaydıyla aslında çevremizin sağlığını bir yerden korumaya başlamış oluyoruz.
Peki o zaman buradan da seyircilerimize ufak bir sürpriz olarak belirtelim. İlerleyen dönemde Çiftçi T V ekranlarında bu konuyu daha da değineceğiz diyerek çok teşekkür ediyoruz size verdiğiniz bilgiler için. İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür Sağ olun, çok teşekkürler, çok memnun oldum.